Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Neyse. Bugün böyle sarımtırak, biraz da yeşilimsi bir makyaj yapmaya çalışacağım. Bakalım nasıl olacak. Kullandığım makyaj malzemelerini de aşağıya ya da herhangi bir yere yazacağım. İlla ki yazacağım. Şimdi başlıyoruz. Şöyle yüzümü nemlendireceğim birazcık.
Send me no letter. Don't think I could forgive you. See, our word is slowly
Şöyle bir de far bazını kullanıyorum ben ama şu anda öylesine yaptığım için, yani öylesine demeyeyim tabii ki de. Ama şimdi idareten yaptığım için şunun far bazını kullanıyorum. İdare ediyor. Şöyle. Mevsimsel geçişten dolayı şu anda yüzümde pütürler var. Çok nefret ediyorum. Ve ona bir çözüm bulamadım. İnternetten falan baktım. Birkaç şey yazmışlar. Bir deneyeyim dedim ama tutmadı kesinlikle. O yüzden ben de kendi haline bıraktım. Elimden geldiğince nemlendiriyorum ve temizliyorum. Ama şu an için bir şey yok. <clears throat> Şimdi şöyle bundan, evet, sarı renkleri deneyeceğim.
Yeah, you never said a word, you didn't send me no letter. Don't think I could forgive you.
Işığı da açarmış mıymış? Bir şey açmadık ki.
And I'm not wasting no more time.
Kendime şokum bu ara. Bu göze de aynı işlemi yapıyoruz. Tamamen uygulayacağım. Bu biraz basit olacak. Çünkü öyle çok şey yok. Gelişi güzel sürüyoruz ha. Vallahi. Umarım sarılığı oradan gözüküyordur. Gözüküyor mu? <laughs> Bu hareket neyi yansıtıyor inanın ben de bilmiyorum, öylesine yaptım. Sarıya şey etme şeyimiz, boyama işlemimiz çok az kaldı. Aşırı az kaldı yani. Ay gözüm. Bugün bir sakarım ki bir fırçamı düşürürüm. Bir işte şey gözüme fırçayı sokarım. Hiç yakıştıramıyorum kendime bu hareketleri. Hiç. Hı. Şu uç kısımlara sürüyorum. Onu en son halledeceğim. Oraya bir şekil vereceğim herhalde diye umuyorum. Hı. Evet, şimdi bu Golden Rose'un şu kalemiyle yeşil rengi numarasını yazarım. Onunla bir şeyler yapacağız şimdilik. Acaba ne?
Gonna miss me when I'm gone. You're gonna miss me by my walk. You're gonna miss me by my talk. Oh, long way around, the one with the prettiest of views. It's got mountains, it's got rivers, it's got sights to give you shivers, but it sure would be prettier with you.
Şu taşmalar var. Şöyle göstereyim. Taşmalar var. Oraları ayarlayacağız.
You're gonna miss me by my walk. You're gonna miss me by my talk. Oh, you're gonna miss me when I'm gone. When I'm gone. When I'm gone. You're gonna miss me when I'm gone. You're gonna miss me by my hair. You're gonna miss me everywhere. Oh, you're gonna miss me when I'm
Şöyle.
What do you say?
Şimdi şu fırçayla bunu yayacağım.
You're gonna miss me when I'm gone. You're gonna miss me by my hair. You're gonna miss me everywhere. Oh, you're gonna miss me when I'm gone. When I'm gone. When I'm gone. You're gonna miss me when I'm gone. You're gonna miss me by my walk. You're gonna miss me by my talk. Oh, you're gonna miss me when I'm gone.
Şuraya birazcık daha kalem süreceğim. Çünkü oraya ne derler ya? Şeyini unuttum. Terimini unuttum. Oraya cimri davranmışım. Şöyle. Birazcık daha.
Şöyle biraz ıslaklığını alalım.
From down in the valley, where mister, you're young. Bring you up to do, well, mister, you're young.
Şimdi tekrar bir sarılık alıyoruz. Pıt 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 pıt.
To do, well, mister, you're young. I got me pregnant, man, that was all she wrote. For my 19th birthday, I got a union card and a wedding coat.
Tekrar sarılanıyoruz. Ondan sonra biraz şuralarıma yeşil far eklemek istiyorum. Biraz hafif bir canlılık katsın diye. Biraz açık bir renk olacak. Şöyle. Şu birleşim kısımlarına da yine bu fırçayla ekleyeceğim. Bunun çok bir ihtiyacı yok. Ama bunun çok ihtiyacı var.
From down in the valley, well, mister, you're young. For the Jonestown
Yine yeşil yaptığım için biraz tekrar bir sarılık şöyle eklemekte hiçbir zarar görmüyor ve ekliyorum. Sarı zaten biraz şey olduğundan dolayı ekleyebilirsiniz ya. Evet. Evet. Biraz göz içime beyaz süreceğim göz kalemi.
She wrote for my 19th birthday, I got a union call.
Şöyle rimelimi süreceğim. Tamam. Bunu eyeliner sevenler eyeliner de çekebilir. Ben pek eyeliner sevmediğimden dolayı çekmedim. Zikzak. Tamamdır. Şimdi biraz aydınlatıcı süreceğim. Şu kaş altıma. Çünkü kaşları biraz daha kalkık gösteriyor. Çok hafif sürüyorum zaten. Orada da far olduğundan dolayı. Şimdi ne yapıyoruz? Bir şey yapacaktık da ne yapacaktık? Şöyle bir rutin kontrol yapalım. Şu gözün şurasına çok taktım ama yok. Bir problem yok. Asla. Tamam. <laughs> Şey yapalım. Şöyle bir elimizi temizleyelim. Hı. Evet. Fondötenimizi sürelim. Şöyle. Evde kalan herkes bir çıldırışta sanırım ya. Gözaltı kapatıcısı tabii ki çok önemli. Yine pıt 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 hareketlerle Şu an aklıma şey, ben ruju <laughs> koymamışım. Ben sürekli bir şeyleri unutmakta bir dünya markası olduğumu fark ettim artık. Gerçekten. Ama şunu söylemem gerekiyor. Gerçekten şu karantina günleri biter bitmez bir ayna alacağım. Yani çünkü benim bir tane aynam vardı, kırıldı. Şimdi idareten bir ayna kullanıyorum ama yani <laughs> anlatamıyorum gerçekten. O yüzden çok zorlanıyorum makyaj yaparken. Hatta <laughs> ben... Evet arkadaşlar, bir anda değişim oldu. Farkındayım. Onun nedeni de kamerada bir tık değil, büyük bir problem <laughs> olmuş. Ve videoya buradan devam etmek zorunda kaldım. Ve işin kötüsü, ben bunu edit yaparken fark ettim. Böyle bir şey olamaz. Yani bayağı acı bir durumdu. Şimdi tekrar kaldığımız yere kadar makyajı yaptım. Şimdi kalanını yapıyorum. Bu aksilikten dolayı herkesten özür dilerim. Şimdi devam ediyorum. Aynamdan bahsediyorduk en son, yanlış hatırlamıyorsam. Evet, aynam hala aynı <laughs> ayna. Ve onu ekleyeceğim görün diye. Ama artık alıştım, çok zorlanmıyorum. Şimdi videoma devam, makyajıma devam edebilirim. Şimdi her şeyi yapmışız zaten. Bir kontürümüz kalmış. Kontürümü yapacağım. Şöyle H&M'in kontür paletiyle.
Misty eye of the mountain below. Keep careful watch of my brother's soul.
Şimdi beyazdan alıyorum.
And should the sky be filled with fire and smoke,
Şimdi biraz parlayalım. Şöyle
keep watching over during sun.
bundan alıyorum. Evet. Şimdi şöyle MAC'in bir dudak parlatıcılarının böyle olduğu şeyi aldım. Ve ondan hangisini alsam diye düşünüyorum. Yüzüme bakıyorum, bakıyorum, düşünüyorum.
If this is to end in fire, then we should all burn together.
Şuna karar verdim.
Watch the flames climb high into the night, calling Our Father, hold, stand by and we will watch the flames burn on and on, the mountains in sight.
Şimdi diyerek bayağı çok bastırmayın. Böyle. Başka bir şeyimiz kalmadı. Şöyle bir saçımı açıyorum. Şöyle duştan çıktıktan sonra saçınızı topladığınızda ve geri açtığınızda gelen koku çok güzel değil mi? <laughs> Evet. Videomuz bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videoların devamının gelmesi için beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler tekrar. Kendinize iyi bakın.